Shiba Inu White Paper. Arka planımız. Ryoshi, topluluğumuzun yaratılmasına benzersiz bir bakış açısıyla yaklaştı. Kolektif ademi merkeziyetçiliğin gücüyle, merkezi bir ekibin yaratabileceğinden daha güçlü bir şey inşa edebileceğimize inanıyoruz. Topluluk tarafından işletilen bir token, ona amaç veren birleşik bireyler olmadan bir hiçtir. SHIB'in ilk günlerinden itibaren hem kendi saflarımızda hem de sayısız diğer platformlarda Shibarmy olarak tanınmaya başladık. Bu sadece bir takma ad değildi. Birçokları için kimliklerinin bir parçası oldu. İster yeni bir acemi olun ister eski muhafızın bir parçası olun, SHIB bayrağı altında uçuyorsanız, kuruluş ilkelerimizi benimsemeniz gerekir. 1. Sıfırdan başladık, sıfırla. Yoktan bir şey oluşturmak projemizin ruhudur. 2. Önceden bir araya getirilmiş bir ekip şöyle dursun, mevcut bir topluluktan kurulmadık. SHIB'in arkasındaki parlak beyinler daha önce hiç işbirliği yapmamıştı. Yeni geliştiriciler, tasarımcılar, moderatörler, pazarlamacılar ve Shillers ekibiydiler. SHIB ordusuna dünyanın herhangi bir yerinden katıldığınızda, yeteneklerinizi en iyi nerede kullanabileceğinizi buldunuz ve işe koyuldunuz. 3. Shiba Inu köpeklerini seviyoruz. SHIB ordusunun ortaya çıktığı yerden gurur duyuyoruz ve geleceğimiz için eşit derecede heyecanlıyız. Kurucumuz Ryoshi, SHIB'i sıfırdan başlatmayı seçti ve para biriminin geleceğini ordumuza devretti. Hiçbir şeyle başlamak, herkesin masaya bir şeyler getirmesi gerektiği anlamına gelir. SHIB ordumuzun sahipleri ve inananları, tüm başarımızın kaynağı olmuştur. Siz ve 544 binden fazla üye, yönetici, mod, uluslararası sohbet odası lideri, sosyal medya etkileyicileri, meme yapımcıları, Shillers ve hepsinden önemlisi arkadaşlar, tüm başarımızın kaynağı oldunuz. Teşekkürler. Sen gerçek Shibarmisin ve seni selamlıyoruz.